Demek Fatma'nın katilini buldunuz. Evet komutanım. Kadın Ali Haydar komutanımın ayaklarına kapandı resmen. Nerede şimdi? Taburda kaldı. Kızı istihbarata teslim ediyor. Anacığım. Öyle güzel bir evlat yetiştirmişsin ki pırlanta gibi. Sağ ol evladım. Sağ ol. Dua et emin. Senin de kalbin tertemiz maşallah. Dua et. Uyansın oğlum. Açsın gözlerini. Anacığım bildiğim ne kadar dua varsa ediyorum. Senin oğlun benimle kardeşimdir Feyzullah. Mücahit iyi olacak değil mi? Yengem. Sen hiç merak etme. Çok iyi olacak. Hem hem istese de şehit olamaz ki zaten. A -a. o ne demek öyle? Yasakladım ben onu. Leyla. <laughs> değil misin divane misin oğlum? Yani. Deli olduğumu söylüyorlar. Ama doğru diyorum bak. Şehit olmak yasak ona. Feyzullah bizim gözümüzün bebeği, gönlümüzün çaylağıdır anacığım. Burada abisi dururken ondan önce şehit olmaz o. Dinler abisinin sözünü. Açacak gözlerini bak. Göreceksiniz açacak gözlerini. Vallahi. İnşallah. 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 Hem daha düğününüzde şahidi olacağım ben ona. Böyle siz evet derken yerli yersiz şakalar yapacağım. Damat halayının halay başı olacağım. Böyle kardeşim havaya atıp tutmayı unutacağım. <laughs> Oo daha çok işimiz var. Bak sözümü de aldım. Bir oğlunuz oluyor. İsimleri Mücahit bir, Mücahit iki, Mücahit üç. <laughs> bir de kızınız oluyor. Onun neymiş? Mücahide. Mücahide mi? Aynen. E Cahit Cahide oluyorsa Mücahide neden olmasın yani? Değil mi? Sonuçta. İlahi. <laughs> Hep gülsün yüzünüz ya. Şöyle gülün. Aslanlar gibi çıkacak kardeşim. Göreceksiniz. İnşallah. İnşallah. Kendine. Gelecek inşallah. Gelecek. Naz yapıyor ben biliyorum kardeşim. İnşallah kardeşim. Senin geçmiş olsun. Ana. Uyanacak inşallah. Kendine gelecek Allah'ın izniyle. Merak etme. İnşallah. Aşık sıpası doğduğunda da ağlamadıydı zaten. Korkuttuydu hepimizi. Nasıl ağlamadı? Bayağı. Bu böyle doğdu. On saniye hareket etmeden, hiçbir şey etmeden ağlamadan kaldı. Dedim eyvah bir şey oldu oğluma. Doktorları da korktuydu o zaman. Aha, al işte. Çay, çayla aynı çayla. Bombaları da hep son saniye etkisiz hale getirir. Gerilim seviyor yani. Ama açacak gözleri. Uyanacak kardeşim. Değil mi beyler? Tabii, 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 tabii. Açacak. Açacak inşallah. Açacak. Biri çıktı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Doktor bey. Sakin olun lütfen. Allah'ım seni koru yarabbim. gözlerini açtı. Hayati tehlike atlattı. Allah ım. Allah, ım. Allah be! Allah'ım çok şükür ben... ya. Adam gerilim Ne dedim ben? Gerilim seviyor dedim. Ne? Gerilim hastalar. Dedim dedim. Doktor bey, Görebiliyoruz değil mi? Tabii ama kalabalık olmasın. Ha tabii tabii. Aga tamam, tamam. yalnız ben. Ben de girerim. Ben de girerim. <laughs> Girelim. Hayır. Erdem siz komutanım o oh, bayağı verir. Ömrü komutanım. çok şükür. <laughs> anne. Kız. Baba. Oğlum, Fezullah nasılsın? İyi misin anne? İyiyim anacığım, iyiyim. Feyzullah. Boncuğum. Çok korktuk. Aslan kardeşim benim. Dedim değil mi size ben? Abisinin sözünü dinler dedim. Gitmez dedim bir yere. O gözlerini açtı ya. Ben artık başka ne isterim ki? Çok korkuttun bizi Sıpa. aslanım. Abim benim. Abim benim. Maalesef belirtiler yoksunluk krizi belirtileri. Bir ilaç verdik, sakinleştirdi. Ama zor bir süreç bizleri bekliyor. Biz ilgileniyoruz, merak etmeyin. Geçmiş olsun. Sağ ol. Cahit. Komutanım size bakmaya geldi miymişsiniz misiniz diye. Çaylak daha iyi bu arada. İyi. Çok şükür. Sen git biz geliriz. Geçmiş olsun. Sağ ol. Nasıl oldun? İyi komutanım. Tıp gibi maşallah. İyiyim komutanım, iyiyim. Keşan abim sağ olsun. Can borcum var artık ona. Bak, bak. Laflara bak ya. Oğlum, hepimizin verisiye defteri kabarık. Borcu yazarsak o. Oh. Gerçekten ya. Birbirimize can borcumuz var diyemeyeceğimiz tek meslek bizimkisi galiba. Ha? Çünkü zaten canımız birbirimize emanet. <laughs> Beyler bunu sonra aramızda mı konuşsak? Yok yok ben alıştım. Ee, Keşanlı oğlum bana dün akşam bir sürü operasyon hikayesi anlattı. Ben tamam. Nasıl ya? Anacığım hikaye be aga. Hikaye değil mi? misin Keşan. Yok. Namza göre şerbet komutanım. Ben de o işi. Gelirken fırından ekmek al. Tamam ben kaçtım. Yormayın. Çaylanmanı lazım. Ömer dersiniz komutan. Haberleşir. Hadi görüşürüz. İyileşir, iyileşir. Benim feiziminatörüm. Bir an önce iyileşir. Hiç de komutanlarını yalnız bırakmasın. Pardon. Feiziminatör mü dedin ablacım sen? He? Doğru duydun. Feyziminatör dedi. Boncum. Feyziminatör yakında sinemalarda. Dodaf dof dodaf. Feyziminatör? Ya ne Feyziminatörü? Benim kardeşim aslan parçası. Yaktın beni anne ya. Nasıl nasıl komutan? Daha iyi olacak. İnşallah komutan. Allah ayırmasın sizi. Yani şey... Nazlı yenge iyi olsun anlamında şey etti mi? Nazlı'ya o kötülüğü yapan şerefsizi de ensedik. Merak etme sen aslanım. Cezasını çekecek. Afiyet olsun beyler. Sağ olun. Sağ, olun. Sağ olun. Keşke çaylak da olsaydı. Ben şimdi bir hastaneye gidip göreceğim onu. Saniye saniye geçerim bütün detayları. Bak kafayı duvarlara vuracak. Çolak belasından da kurtulduk nihayet. Ben size bir şey söyleyeyim. Mi? Bizim bu kadar sevenimiz olduğu sürece çolak gider, topal gelir, topal gider, başkası gelir. O da doğru gerçi. Komutanım, televizyonlarda haberlere bir şey çıkmadı, değil mi? Bir süre çıkmaz. Gizli tutuyorlar. Ya böyle içimde acayip bir neşe var. Çok mutluyum ya. Çık oğlum masaya oyna. Oynarım ne var? Şerefsizlerin başını yakaladık ya. Biz oynamayacağız da kim oynayacak? He? Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu aşkınla bakışan göze doyulur mu doyulur mu tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu Aşkınan bakışan göze doyulur mu doyulur mu doyulur mu doyulur mu canana kıyılır mı cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı doyulur mu doyulur mu canana kıyılır mı cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı zülfetlerin göze yüze Yar badeyi sunsa bize leblerime bırakmasaydın keşke. aşağı indi herhalde. Sabahtan beri bunu aldı burada. E yanına gitsene sen. Ha? Git yenge git. Aman kaynananın diline düşme. Bak sonra gittim de ilgilenmedi der. Onu der, bunu der. Uğraş dur. Yalnız ben de burada yaşamıyorum. Ayrıca buraya da misafirliğe gelmedik. Ya ne fark eder? Sen git de. Ben de çayla ama operasyon detaylarını anlatayım. Ha, tamam. Sizin derdiniz belli oldu. Duramıyorsunuz değil mi? ama bu çok büyük bir olay Boncuğum. Dinlemem lazım. Zaten yanlarında yoktum. İyi. Ne haliniz varsa görün. Boncuğum benim be. Çok agresif lan. Çok çok. Ha. Ee, abi anlat, ne oldu ya. Çolağın eline kelepçeyi vurduk aslanım. Vallahi mi komutan? Allah. Ee? Şimdi dört duvar ardında bizim istihbaratçılar bir güzel ifadesini alıyordur. Ahmet Kartal komutanımın da intikamı alın diye sonunda. Ee abi anlat sorun oldu. Baştan başlayayım. <gülüyor> <gülüyor> Epey olaylı oldu. Önce bize bu Çolağın kafayı yediği haberi geldi. Oğlum. Oraya buraya saldırıyormuş manyak. Sonra komutanım hepimizi topladı. Bir konuşma yaptı. Artık dedi. Zamanı dedi. Geldi dedi, geldi. Ben yoktum abi ya. Ee, gittik sonra. Toplandık, indik helikoptere. Marşlar, bilmem neler. Bağıra bağıra gidiyoruz. İndik helikopterden çatara patara, çatara patara. İnmeyemenli, yemenni. Beyler. Hadi hazırlanın çıkıyoruz. Keşan nerede? Çaylağın yanında dur komutan. Hemen arayın. Hadi. Bak. Mis gibi tanınan çorbası annem. Şifa niyetini. Bak geliyor uçak bak. Bak. Hadi aç. Ne uçak nedir ya? Kocaman adam olduk. Şişt. Anne karşı gelinmez. Hastasın oğlum sen. Uçak geliyor. Dedisem uçak geliyor. Açazın. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Bak. Aç aç. Uçak geliyor, uçak. <laughs> Aa, insansız çorba aracı da olur bak. İç ya. Abi, içe nedir ya? İç la işte. Oh, iç. Yok artık ya. Kıskandı seninki. Gel anne. Gel kuzum, ben sana da içirim. Gel. Aç ağzını bakayım. Hı, bak uçak geliyor, bak. İçir anne, içir. <gülüyor> <gülüyor> Hadi aç ağzını benim canısına. Söyle Tahir. Tamam, geliyorum hemen. Ne oldu abi? Kötü bir durum mu var? Yok bir şey aslanım. Bizim her zamanki işler. Sen iyileşmene bak, düşünme bizi, tamam? Abi haber verin bana, olur mu? Oğlum, Allah yolunuzu açık etsin. Güç kuvvet versin. Ayağınıza taş değmesin inşallah. Sağ olasın anacığım. Allah razı olsun. olsun. Sağ ol. Hadi. Hadi Allah'a emanet. Sen koru ya Rabbim. Hadi koç. Bak birkaç adımda at yürüyeceksin. Gel annem, gel, tamam. gel otur. Adamım, gel. Oy. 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 kurban olsun. Kardeş Takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile! Tatile çıkıyoruz, tatile! Sizin şovunuzu yeterince izledik, şimdi benim şovum sıra. Oh! Sen bizim çocuklardan yardım istedin, Ömer Bey de bizden yardım istedi. Kardeş Takım'ı çarşı! Hadi hadi, siz de gelin.